Şimdi sırada Boğa burcu var. Boğa burcunu 2022 yılında neler bekliyor? Hepsini tek tek şimdi anlatacağım. Şunu söylemek istiyorum bir kere her şeyden önce. Boğa burçları iş hayatıyla ilgili zor bir dönem yaşadı. Şu anda da iş hayatıyla ilgili çok mutlu olmayabilir, sıkıldığı, bunaldığı bir dönemin içinden geçiyor olabilir. Ama kesinlikle boğa burçlarının kazançlarının artmaya yönelik olduğu bir dönemin içindeler. Özellikle 2020'nin Eylül'ün sonuyla 2022'nin Mart'ının sonu arasında, yani geçmiş dönemle beraber anlatıyorum şu an, kazançlarının artacağı bir dönemin içinden geçtiklerini gösteriyor. Kazancınız artmış olabilir. Artmadıysa Nisan'ın sonuna kadar olan dönemde de kazançlarınıza bir artış, bununla ilgili pozitif yönde bir etki ortaya çıkabilir. Eğer ki çıkmazsa 2022'nin Nisan'ın sonuyla 2023'ün Nisan'ın sonu arasında kesinlikle kazançlarınızda bir artış olacak. Ama şunu söyleyeceğim, boğa burçları özellikle ilişki hayatlarına çok odaklandıkları bir sürecin içinden geçiyorlar ama Mart'ın sonundan sonra artık ilişki hayatlarına o kadar çok odaklanmayacaklar. Artık daha farklı şeylere doğru yöneldikleri bir sürecin içinden geçecekler ve bu süreçte bol seyahat edecekler. 2022 yılının sonu, 2023 yılının başı dönemi özellikle bol seyahat edecekleri bir dönem olacak. Bu seyahatin ötesinde de kendi hayatlarında yaşadıkları uzun dönemdir bir sürü sorunlar, sıkıntılardan dolayı çok büyük bir şifalanma süreci yaşayacaklar. Ama en çok ilişki hayatlarında mutlu olmak ve kariyer hayatlarıyla ilgili de bir değişim ya da daha mutlu olacakları, daha iyi olacakları bir döneme doğru gitmek istiyorlar. Ama yalan yok. Aslında boğa burçlarının kariyer hayatlarında gerçekten çok mutlu olacakları dönem 2023'ün Nisan'ı ile 2024'ün Nisan'ı, hatta 2023'ün aralığıyla 2024'ün Nisan'ı arasında. Ama o zamana kadar olan dönemde de bir sürü adım adım pozitif yönde güzel gelişmeler olacak. Boğa burcu için özellikle 2022 yılında şunu söylemek istiyorum. Ocağın başından, yani 2022'nin ocağının başından Nisan'ın 14'üne kadar, özellikle Mart'ın 14'ü ile Nisan'ın 14'ü arasında çok pozitif etkiler var. Hayatlarına yeni arkadaşlar girebilir. Ailelerindeki kardeşleriyle ilgili pozitif yönde gelişmeler yaşayabilirler. Bu dönemlerde kazançlarında, iş hayatlarından kazançlarında pozitif yönde gelişme ortaya çıkabilir. Yeni iş alanları hayatlarında ortaya çıkmaya başlayabilir. Bunlarla ilgili rahatlamalar yaşayabilirler. İlişki hayatlarında bazı değişimler, kısır döngülerde kırılmalar ortaya çıkabilir ama daha sonrasında zaten ilişki konusundan artık daha para ve finansal konulara yönelecekler ve 2023'ün aralığına kadar olan dönemde de toplu paraların boğa burçlarına özellikle geleceğini gösteriyor. Yani parayla ilgili pozitif ve olumlu yönde gelişmeler kesinlikle yaşayacaklar. Ama boğa burçları eğitimler, devletle ilgili olan konular, bütün bunların hepsiyle ilgili pozitif yönde gelişmeleri olacak. Ama bu gelişmeler adım adım kendini 2022'nin sonuna doğru gösterecek. 2022'nin özellikle Kasım sonu, Aralık başı ve 2023'ün başı döneminde de bütün devlet, eğitim ve çeşitli hayatlarındaki konularla ilgili bir açılım ve pozitif yönde gelişmeler de kendini gösterecek. Tabii ki de insanların yükselen ay burcu ile beraber değişebilir. O yüzden mutlaka ay burcunuz ve yükselen burcunuza da göre dinleyin ya da astrolojik haritanızdaki farklı dönem açılara göre de farklı şeyler yaşıyor olabilirsiniz. Ama burç yorumu olarak şunu söyleyebilirim. Boğa burcu kesinlikle özellikle kariyer hayatıyla ilgili açılım yaşayacağı, yükseliş yaşayacağı bir dönemin içinden geçiyor ve geçecek ve son derece güzel ve pozitif yönde de gelişmeler Boğa burcunu bekliyor. Boğa burcuna şunu söylemek istiyorum. 2022 yılında kendi rengi, Boğa burcu aslında Venüs'ü temsil eder. Çok böyle kırmızı ateş elementi derler ama aslında Venüs'ü temsil eder. Yani pembe, açık mavi, turkuaz, firuze renkler Boğa burçlarına çok iyi gelir. Kesinlikle çok olumlu yönde etkiler. Ama tabii ki de 2022 yılında kırmızı rengi, sarı rengi bol ve yoğun bir şekilde kullanması kesinlikle Boğa burcunda çok olumlu ve pozitif bir yönde etkileyecektir. Bunu da net ve açık bir şekilde söyleyebiliriz. Boğa burcu arkadaşlarıyla ilgili 2022 yılının içinde bazı gitgeller yaşayabilir ama hayatına yeni insanların da gireceğini, yeni arkadaşlar, yeni insanlar tanıyacağını ve bunlarla ilgili de çok daha mutlu olacağını ve pozitif yönde gelişmelerle yaşayacağını söyleyebiliriz. İş hayatında, iş yerlerinde bazı değişiklikler olabilir, bazı insanlar çıkabilir, yeni insanlar girebilir. İş hayatlarıyla ilgili bir değişim dönüşüm olacağını, iş yerlerinde bazı değişim dönüşümler olacağını 2022'de gösteriyor. Ama bu değişim dönüşümler kesinlikle boğa burçlarını olumlu ve pozitif yönde etkileyecek ve boğa burçları bu sürecin sonunda mutlu olacaklar. Korkmayın, endişe etmeyin. 2022 yılı sizin için son derece güzel ve pozitif yönde etkiler getiriyor ve bunları yaşayacaksınız.